Edirne Valisi Yunus Sezer, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Vali Sezer tarafından yayınlanan mesajda şu ifadelere yer verildi. Cumhuriyetimizin kurucusu ve milli mücadelemizin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen yedinci yılında şükran ve saygıyla yad ediyoruz. Hayatını ülkesine ve milletine adayan Atatürk, ülkenin içinde bulunduğu zor şartlara ve sahip olduğu sınırlı imkanlara rağmen milletinden aldığı güç ve destekle bağımsız ve millet egemenliğine dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna liderlik etmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlık ve birlik iradesi sürdükçe bu milletin asla esaret altına alınamayacağını tüm dünyaya göstermiş, bu yönüyle de pek çok mazlum milletin özgürlük mücadelesine umut olmuştur. Onun "Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır" sözü bizlere büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Bu emanetin sahipleri olarak uğrunda bedeller ödenmiş vatanımıza ve bağımsızlığımıza her koşulda sahip çıkmak, Cumhuriyetimizin temel değerlerini koruyup güçlendirmek ve gelecek nesillere aynı bilinç ve ruhla aktarmak hepimizin ortak görevidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda yürümek ve Cumhuriyetimizin emanetine sahip çıkmak her on Kasım'da yüreklerimizde aynı gurur, aynı minnet ve aynı kararlılıkla yeniden hayat bulur. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü istiklalimiz ve istikbalimiz için can veren tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Ruhu şad, hatırası milletimizin gönlünde ilelebet daim olsun.